Hanımefendi, odanız arka tarafta. Nereye gidiyoruz?
Sen gel. Bir şey göstereceğim. Aç kapıyı Damini.
Tabii. Hanımefendi, misafiriniz mi var?
Evet. Odayı beğendin mi?
Çok güzelmiş.
Bugünden itibaren sen ve Ichcha bu odada kalacaksınız. Bizimle birlikte.
Hayır. Hayır hanımefendi.
Damini, seni hep kendimizden biri olarak gördük. Buranın bir çalışanı değilsin, ailemizin bir parçasısın. Damini, ben ameliyat olduğum zaman bu evdekilere bize o kadar iyi baktın ki Tapasya hiç eksikliğimi hissetmedi. Böyle ufak bir meselede yoksa sözümü dinlemeyecek misin Damini?
Dinle Damini. Ben ve Divya bir karar daha verdik. Bundan sonra Ichcha da Tapasya ile aynı okula gidecek.
Al. Bunu imzala. Al Damini.
Biliyorum Damini. Yaptığım hatanın bir telafisi yok. Ama suçumu affetmeni bekleyeceğim.
Damini, düşün ve bir karar ver. Biz kararını söylemeni bekleyeceğiz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।